Ankara, İzmir, alt, üst, alt, üst, alt, alt. Merhaba. Bugün bize hoş geldiniz Erenler türküsünü öğreteceğim. Diğer türkülerde olduğu gibi küçük bir analiz yapacağız. Eserde kullanılan nota yerleri ve ritim kalıpları. Sol, La, Si bemol 2, orta tel do, üst tel do, Re ve Mi var. Sol, orta telde 0 yani boş tel, orta telin boşu. La, orta telde birinci parmak, Si bemol 2, orta telde ikinci parmak, Do orta telde dördüncü parmak. Sol, la, si, do. İlk dört notamız orta telde. Bir önceki türküdeki gibi, düğün alayındaki gibi sol, la, si, do'yu kullanacağız orta telde. Üst telde tekrar do var. Beşinci parmak. Alt telde re ve mi var. Eserdeki ritim kalıpları ve tezeneleri İzmir, Ankara, bir de uzun bir senkop var. İzmir ve İzmir gibi düşüneceğiz ama ikinci İzmir'in izi olmayacak. Yani şöyle düşünün. 1, 2, 4. 3'ü yutuyorum. 1, 2, S, 4 gibi. İzmir, Mir, İzmir, Mir. Tezenesi de üst, alt, alt. Yani şu üst olanı vurmayacağım. İzmir, Mir, üst, alt, alt. Bunu bağlamada da çalışacağız. Burada bir vuruşa iki nota geliyor. Yani bir saniyede iki nota gibi düşünelim. İzmir, 1, 2, üst, alt. Burada Ankara var. Yarım, çeyrek, çeyrek. An uzuyor, kara kısa oluyor. Ankara, Ankara bir vuruşta olacak. Ankara, Ankara. La, la, la. 1, 2, 3. Birinci tezene uzuyor. Tezenesi de önemli. Birinci tezene üstten telin üstüne, ikinci tezene de telin üstüne. Bu kalıbın tezenesine dikkat edeceğiz. En çok dikkat etmemiz gereken tezenelerden biri. Üst, üst, alt, üst, üst, alt. 1, 1, 2. Ankara. Yani burada şuna dikkat edelim. Yarım la, yarım la diğer yarıyla birleştiği için burası tam la oldu. Tekrar yarım la.
Birinci ölçü. Mi, mi, re, do, re, si, do, re. İkinci ölçü. Mi, mi, re, do, re, si, do, do. Buradan en başa dönüyor iki defa. Mi, mi, re, do, re, si, do, re. Mi, mi, re, do, re, si, do, do. Üçüncü ölçü. Do, do, si, la, si, sol, la, si. Dördüncü ölçü. Do, do, si, la, si, sol, la, la. İkinci satırda iki defa röpriz var. Do, do, si, la, si, sol, la, si, do, do, si, la, si, sol, la, la. En baştan birinci ölçü. En baştan çalıyorum. Birinci ölçü. Mi, mi, re, do, re, si, do, re. İkinci ölçü. Mi, mi, re, do, re, si, do, do. Buradan en başa dönüyor iki defa. Mi, mi, re, do, re, si, do, re. Mi, mi, re, do, re, si, si, sol, la, la. En baştan birer defa çalacağım. Birincide şehir isimleri, ikincide tezeneler, üçüncüde nota isimleriyle. Baştan takip edelim. Ankara, İzmir, alt, üst, alt, üst, alt, alt, mi, mi, re, do, re, si, İzmir, mir, üst, üst, alt, üst, alt, üst, alt, sol, la, la.